Aşağıdaki atasözlerinden hangisi verilen özdeyişlerle aynı doğrultudadır? Misafir sofrana oturduğu zaman onu gönül borcu altında bırakma, ona teşekkür etmeyi kendine borç bil. Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut. Bizde misafire neden geldin diye sorulmaz. Çünkü misafir Allah'ın kuluna gönderdiği hediyedir. Gerçek misafirperverliğin olduğu yerde çok söze ihtiyaç yoktur. Evet, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Misafire karşı böyle çok ince bir tavır söz konusu değil. Ne varsa onu ye şeklinde söylüyor. Davetsiz gelen döşeksiz oturur. Yine misafire karşı bakış açısı burada daha olumsuz. Söylemezsen geldiğini sen de döşeksiz oturursun. Hiçbir şey vermem sana diyor. Misafir 3 gün misafirdir. Bu da 3 günden sonra artık misafirlerin gitmesi gerekir manasında kullanılan bir ifade. Ama misafir kısmetiyle gelir. Yukarıdaki gibi misafire karşı olumlu bir tavır sergilendiğinden sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.